Sıradaki sohbetimizde geleceği güvence altına almayı konuşacağız. K K B Risk ve Güvenlik Direktörü Can Ünver ve I N G C I S O'su Uğur Günal'ı sahneye davet ediyoruz efendim.
Evet, oradan yoğun bir tezahüratla geliyor her iki liderimiz de. Hoş geldiniz. Merhabalar Uğur Bey, hoş geldiniz. Buyurunuz, merhabalar.
Merhabalar efendim.
Merhabalar.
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 Şunu veriyor muyum efendim?
Merhaba, merhaba.
Slide için. Var mı slide'ımız?
Yok,
Yok.
Yok, slide'ımız
slide'ımız yok. Biz
Sohbetimiz yok.
yok.
sohbet ediyoruz, evet.
Harika efendim.
Evet, güzel sunumlar dinledik, ürünleri tanıdık. Ee, biraz da sohbet edelim diyoruz yani. Değil mi?
Evet, siz, siz demin zaten sahnedeydiniz.
<laughs> Aynen, ya o şans oldu. Kısmetli bir günümdeyim o yüzden.
Ee, çok güzel.
Şimdi çekelim, evet.
Ee, yıl sonu geldi. Böyle hep şimdi geriye bakıyoruz.
Geldi.
Hedefler tuttu mu? Başımıza neler geldi? Hani nasıl bir sene geçirdik?
Evet.
Nasıl bir sene geçirdik?
Ee, ya aslında iyi bir sene geçirdik çünkü başımıza bir şey gelmedi. Ya güvenliğin performansını ölçmek kolay değil. Yani bir şey gelmediği sürece mutluyuz başımıza. Çok A I konuştuk. Yani bugün de burada çok fazla konuşuldu. Ee, biz de bütün iki bin yirmi beş A I konuşarak geçirdik. Oradaki tehditleri nasıl yöneteceğiz? İşte bugün güzel TÜBİTAK'tan da bir sunum vardı. Orada yani bütün otomatize ataklara karşı nasıl gelecek? Yine biz de otomatik çalışarak gelmemiz gerekiyor. Otomasyonu çok arttırdık. Böyle, e, vardiyalarda özellikle otomasyonla false pozitive'leri çok azaltmaya çalıştığımız bir sene oldu bizim için. Oldukça orada verim sağladık. Bir de işte yapay zekayı nasıl kullanacağız, nasıl, e, oradaki tehditlerin önüne nasıl geçeceğiz? Bunu çok konuştuk. Ama görüyorum ki halen aynı şeyler konuşuluyor. Yani yeni bir şey çok gelmiyor, belirsizlik var. İş birimleri, bütün şirket bunu kullanmak istiyor ama nereye kadar kullanabilirler? Biz e, çok kullandırtmıyoruz açıkçası. <laughs> Evet. Yani siz de öyle, biz de öyle. Regülasyon konusunda hassasiyetleri yüksek olan iki kuruluşuz. O yüzden engellemeyi tercih ediyoruz. Sonuçta güven bizim için daha önemli. Çok az, belli alanlarda yapay zeka kullanımını açtık ama oralarda bile hakikaten vaka yaşamaya başladık. Şunu gördük ki A I security'ye yatırım yapmak gerekiyor. Kullanımda da kesinlikle yatırım yapmak gerekiyor.
Doğru.
Çünkü başınıza bir şeyler hemen gelmeye başladı, öyle söyleyebilirim yani. Ah şu gidiyor mu falan acaba diyor, tedirginlikler yaşıyoruz her ne kadar güzel bir sene geçirmiş olsak da tabii.
Evet.
Sizde nasıldı? Neler yaptınız iki bin yirmi beşte?
Şöyle, yani bence biz de benzer bir deneyim yaşadık. Herkesin A I konuştuğu, herkesin kullanmak istediği, şirket olarak izin vermediğinizde de mutlaka bir yolunu buldukları bir dünya var.
Evet, evet.
Dolayısıyla orada aslında her şeyi engellediğinizde kullanıcıların işte sürekli telefonlarını kullanıp oradan izin vermediğiniz araçları kullanarak bütün şirket bilgilerini oraya aktarmaya başladıklarını görüyorsunuz.
Telefon sıkıntı.
Dolayısıyla bir yerde bir e, sanki izin vermek gerekiyor.
Evet.
Bizim aslında şöyle oldu, e, iki bin yirmi altı için de baktığımızda hani globalde de belirlenen stratejinin en ön-, en önemli, e, şeylerinden bir tanesi iyi bir, e, e, stratejik partner olabilmek. E, hem iş, iş anlamında hem teknoloji tarafına.
Hı hı.
E, eskiden bence daha kolaydı. Hani her şeye hayır bunu yapma, yapamazsınız diyorduk. Herkes de sözümüzü dinliyordu. Kolay bir şekilde başarıyorduk.
Hı hı.
Ama şimdi, e, bir şeyleri engelledikçe, hayır dedikçe bu defa gerçekten kurumun ilerlemesini ya da o hedeflere ulaşmasını zorlaştırmış oluyorsunuz. Ee, onun için bence C I S O rolünün de aslında biraz değiştiğini görüyoruz.
Hı hı.
Yani o hedefe ilerlemekte nasıl daha iyi bir stratejik ortak olabiliriz?
Hı hı, hı hı.
Bizim iki bin yirmi altı stratejisi de biraz buna, e, dayanıyor.
Evet, evet. Ben de orada şunu eklemek isterim. Biz de şöyle bir yöntem izledik. Bunu tavsiye edebilirim. Güveni ve güvenliği marka değerimizin bir parçası haline getirdik. Böylece biz işe uyum sağlayacağımızda iş stratejileri güvenliğe uyum sağlamaya başladı. Yani o marka değerinizin parçası olduğu zaman herkes artık, e, sizin güveninize yatırım yapmaya başlıyor. Sizden güvenlik bekliyor. O zaman da güvenlik ne diyorsa oraya doğru gitme için böyle bir taktik yaptık ama iki bin yirmi altıda da bu yüzden güvenlik anlamında yine sürekli gelişecek, sürekli yatırımlar yapmayı planlıyoruz.
Hı hı.
Yani şey soruları gelebiliyor. Ya tamam bu araçlar, gereçler vardı, niye bir daha başka araç alıyoruz falan, hani bitmedi mi artık sürekli alacağız diye.
Evet.
Ya işte bitmediğini insanlara iki bin yirmi altıda da anlatmaya devam edeceğiz. Ben size şeyi sorayım, ee, bu yetenek konusunu nasıl çözüyorsunuz? Yani bayağı bir beyin göçü oldu son on senede diyelim, yani hızlı gerçekleşti.
Doğru.
Arkadaşları tutundurmak, doğru arkadaşları ekibe kazandırmak şu an hepimizin en büyük challenge'larından bir tanesi herhalde diye düşünüyorum. Siz ne yapıyorsunuz bunun için? Yetenekleri nasıl tutuyorsunuz?
Aslında bizim, e, en önemli sorunlarımızdan bir tanesi de hani bir yandan çok güzel uluslararası bir şirket, bir yandan da bir kapı sunuyor olmak.
Evet.
E, aslında iyi bir kariyer fırsatı sunup, e, beyin göçüne, e, bir, e, basamak sağlayabiliyoruz.
Değil mi? Evet, evet, evet. <laughs> Beyin göçü kapısı ama biraz galiba. <laughs> Evet.
E, çünkü hani globaldeki, e, fırsatlar işte şirketin içinde de yayınlanıyor.
Aha.
E, ve buradaki gerçekten çalışmaya hevesli, yetenekli arkadaşlarımızın hani başka yer, globalde farklı yerlere gittiğini görüyoruz. Ama bir yandan da bu bizim de bir gurur kaynağımız oluyor. Hani iyi bir örnek olduğunda önlerinde hakikaten bunları başarırsanız daha farklı şeyler deneyimleyebilirsiniz de diyoruz.
Hı hı. Evet.
Ama aynı zamanda o, e, elimizde o iyi kaynakları tutabilmek çok önemli olan şeylerden bir tanesi.
Hı hı.
E, onun için aslında sürekli bir, e, hem hani arkadaşlarımızı eğitmeye hem de iyi arkadaşları elimizde tutup o yetenek havuzunu iyi bir şekilde, e, elimizde barındırmaya çalışıyoruz.
Evet.
Siz nasıl yapıyorsunuz?
Ben size şeyi sorayım. Mesela I N G geldi bir çalışan, beraber çalışıyorsunuz. Başarılı da bir arkadaş. Hop, Hollanda dedi ki bu iyiymiş, bunu bize gönder.
Evet.
Bunu gönderince nasıl hissediyorsunuz? Böyle pozitif bir şey olarak mı geliyor yoksa ya hay Allah alıyoruz alıyoruz gönderiyoruz gibi bir düşünce var mı?
Yani şöyle, bence dediğim gibi aslında böyle bir içimizde gurur duyduğumuz bir yer oluyor.
Hı hı.
Ve daha sonra global ekiplerle de birlikte çalışırken orada tanıdık birilerinin olması e, fayda sağlayabiliyor. Çünkü işte hani global perspektifin nasıl uygulanacağı ya da hani kendinizle ilgili bir şey istediğinizde Türkiye olarak onda öncelik alabilmek için bence gurur duyucu bir şey oluyor.
Evet, ama <laughs> en azından bir geçiş adımı olarak, basamak olarak da güzel.
Evet.
Ya biz de e, ya özellikle iki bin pandemi zamanında müthiş yurt dışına e, kaynak gönderdik, öyle söyleyeyim yani. E, yurt dışına gidince insan gerçekten gurur duyuyor. Yani buradan ihraç ediyorsunuz. Bir know-how her ne kadar kayıp olsa da onu ihraç edebilmek, onun değerli olduğunu gösteriyor. İnsanlar Türkiye'deki kaynağı almak istiyorlar, o başarıyı kendilerine katmak istiyorlar. Biz de şu anda tutmak için açıkçası biraz daha keşfetmelerine, öğrenmelerine, deneysel yaklaşımlarla kendilerini geliştirmelerine izin vermeye çalışıyoruz. Yeni kuşak onu çok önemsiyor. Yani iş tatminini biraz daha kendileri bir şeyler geliştirerek, bir şeyler katkıda sunarak, deneyerek, öğrenerek kazanıyorlar. Operasyondan ziyade oralara yönlendirmeye, onları keşfetmeye, yönlendirmeye gayret ediyoruz. Ama tabii ki yani burası da bir şirket. O yüzden keşiflerinden de bize bir fayda sağlanması lazım.
Fayda sağlanması lazım.
O yüzden yönlendirilmiş bir keşif süreci o. Ee, oraya yönlendirerek bir şekilde fayda sağlamaya gayret ediyoruz.
Bir de bu güvenlik dünyasında aslında çalışan arkadaşlar kendilerini güncel tutmayı çok önemsiyorlar.
Evet.
Onun için beni şaşırtan şeylerden biri olmuştu. Yani o aslında güvenliğe yaptığınız yatırımda ya da yeni araçlara kullanmaya başladığınızda ekip de aslında motive oluyor.
Hı hı. Kesinlikle. O çok fark ediyor. Evet.
Hani tamam ben burada kalırsam bunlarla beraber en azından öğreneceğim, kendimi de geliştireceğim, yatırım yapacağım gibi görüyor.
Çok doğru. Evet, yani o bir şeyleri deneyebilmek, yeni araçlar görebilmek, e, o çok pozitif geri dönüş alıyoruz.
Evet.
Yani ekibinin sıkıldığını düşünen varsa yeni böyle güzel araçlar alsın. Değil mi? Bir de bu tarz konferanslara daha çok davet ederek onları o heyecanı yaşatmaya gayret ediyoruz.
Evet.
Aynen.
Çok teşekkürler Can Bey.
Biz çok teşekkür ederiz.
Sağ
Sağ
Can
olunuz Uğur Bey
olun.
Bey, Uğur Bey çok teşekkür ederiz.
de.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ağzınıza
Hoşça
Ayağınıza sağlık.
sağlık.
kalın.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür.